Suriye'de ateşkesin yürürlüğe girmesinin ardından çatışmanın tarafları propaganda çalışmalarına başladı. Esad rejimine hava desteği veren Rusya, Suriye'nin kuzeyinde bulunan bölge halkına insani yardım dağıttı. Suriye'de barış süreci başlatılmasını destekleyen ülkelerse Cenevre'de bir araya gelerek son durumu değerlendiriyor. Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Staffan De Mistura yardımların ulaştırılmaya devam etmesinin önemli olduğunu vurguladı. Müzakereler için yedi Mart tarihi sorulan Mistura şöyle konuştu.
We are working, we are working on that target.
Bu hedef için çalışıyoruz. Bu tabii ki ateşkesin devam etmesine, düşmanlığın durdurulmasına ve insani yardımların nasıl devam edeceğine bağlı.
There is no need.
Özel temsilci Mistura, müzakereler için taraflara yeni bir davet göndermeye gerek olmadığını, tarih belirlemenin yeterli olacağını savundu. Ülkede üç gün önce başlayan ateşkesin ise ihlal edildiği öne sürülüyor. Rejim muhalifleri Hama ile Humus'un bombalandığını ve Rus jetlerinin saldırılarını sürdürdüğünü iddia ediyor.